Webtures Talks'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Flalingo Pazarlama Müdürü Burak Can Yabuc. Burak Bey merhaba.
Merhabalar Öykü Hanım, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum.
Şimdi sizin hakkınızda internette biraz araştırma yaptığımda pazarlama hakkında paylaştığınız bir söze denk geldim. Orada diyor ki pazarlamanın temelinde doğru iletişim, doğru hedef kitle, zaman ve kanal vardır. Şimdi bugünün dijital dünyasına baktığımızda online bir dil öğrenme platformu Flalingo. Yani doğrular nedir bu platformlar için? Hangi platform nasıl bir hedef kitle olması gerekiyor?
Aslında bu cümlede 4 tane doğru var ve bu doğrulardan bir tanesi çok kritik öneme sahip. Markalar aslında bu doğrulardan bir tanesini kaçırıyor. Ben aslında burada bir futbol modeli kurdum bu 4 doğru açısından. Her birine bir mevki atadım. Örneğin doğru kitle bir kaleciyken doğru kanal, defans, doğru zaman bir orta saha, doğru iletişim ise forvet. Burada markaların aslında kaçırdığı yer doğru iletişim, yani forvet aşaması. Doğru kitleyle başlayacak olursam, yani kaleciyle başlayacak olursam, kitle açısından bakıldığında kitlenin dijital kanallardaki genel aksiyon verileri neler? Kitlenin gain pointleri, pain pointleri, kazanç noktaları, güdülenmeleri hangi kanallarda oluyor ve bu kitleler neler? Kitlenin gelir durumu, gelir durumunun açısından ürüne ayırabileceği maksimum bütçe, neden 20.000 TL online eğitime ücret ödüyorlar ve neden belki satın alma yolculuğuna giderken 20.000 TL ödemekten vazgeçecekler gibi. Bir futbol maçında kaleci aslında oyunu okuyan en iyi mevkidir. Burada da kitle olmadığında, yani kaleci olmadığında sürekli kalenize gelen şutlar göreceksiniz ve bunlar rakip tarafına atılan goller olacak. Doğru kanal aşaması aslında defans mevkimiz oluyor burada. Oyunu aslında sağ kanat mı, orta alandan mı yoksa sol kanattan mı gideceğini bir defans belirler genel olarak futbolda. Burada aslında hangi kanaldan kullanıcıya ulaşmalıyız, hangi kanaldan dağıtım kanallarımızı gerçekleştirmeliyiz pazarlama açısından o soruya bize cevap diyebilirim. Kitle doğru kanal açısından bakıldığında kitle belirleme aşamasında oluşturduğumuz kitle personeller hangi kanalda, hangi kanallarda ya da bu sorular çok önemli. Bu kanallarda doğru iletişimle, doğru kitleye, doğru zamanda ulaşsam etkili olur mu? Aslında şu anda doğru kanalı diğer üç doğruyla birlikte bir entegrasyon kurduk. Bu kanallarda data takibi yapabiliyor muyum? Bu da çok önemli bir soru. Dijital pazarlamanın geleneksel pazarlamadan ayrılan en büyük yanı zaten bugün data takibi, veriyle oynayabilme diyebilirim. Orta sahaya geldiğimizde doğru zaman bizi karşılıyor. Kitlenin ürünü tanıma aşamasından itibaren aksiyona geçme süresi ne kadar? Mesela bu çok kritik bir soru. Çünkü burada kitleye çok doğru zamanlarda oynamak gerekiyor. Orta saha açısından örnek verecek olursam pası forvete doğru zamanda aktarmak gerekiyor.
Futbolda en büyük top kayıpları aslında orta sahada oluyor diyebilirim. Bu aşamada örneğin bir marketing funnel düşünürsek orta funnel'da, middle of the funnel'da kitleyle beraber hareket ediyor muyuz? Kitlenin isteklerini karşılıyor muyuz? Yoksa tamamen kitleden uzağız. Kitle bir örnek veriyorum search engine marketing tarafındaysa biz influencer marketing çalışıyorsak o aşamada çok yanlış yerdeyiz diyebilirim. Zamanlama açısından da bu şekilde. Doğru iletişim açısından bakıldığında ise doğru iletişim aslında bir forvet. Şutu atacağımız yer pazardaki konumlanma alanımız olarak tanımlayabilirim. Yani online eğitimi pazarlıyoruz, offline eğitimi pazarlıyoruz. Bir soru işareti. Toplu katılımın olduğu bir grup ders mi pazarlıyoruz, birebir ders mi pazarlıyoruz? Bu aşamada aslında markayı çok iyi şekilde pazarda konumlamamız gerekiyor. Burada kullandığımız kreatiflerden tutun marka ismine kadar birçok nokta önemli. Örneğin herkes için erişilebilir fiyatlama mı yapıyoruz yoksa lüks tüketim fiyatlaması mı yapıyoruz gibi noktalar. Doğru iletişim olmadan gol atılmaz açıkçası. Yani futbolda da forvet golü atar diyebilirim.
O kadar güzel anlattınız ki gerçekten Webtures Talks Podcast'inde bir sürü bölüm yaptık. Bu konuları da çok konuştuk. Bu kadar farklı yönden anlatan hiç konuğumuz olmamıştı. O yüzden çok güzel bir başlangıç oldu. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi biraz bu tavsiye noktasını da konuşalım istiyorum. Flalingo bir online İngilizce öğrenme platformu ve genellikle dil öğrenme konusunda tavsiye çok etkili bir pazarlama yöntemi oluyor. Sizin verileriniz de bu konuda öyle söylüyor mu yani? Sosyal medyadaki mesela olumlu geri dönüşlerin satış üzerinde nasıl etkisi oluyor?
Ağızdan ağza pazarlama aslında birçok marka için önemli. Çünkü edinmek için bir maliyet üstlendiğiniz müşteri size farklı bir potansiyel müşteriyi markanıza taşıyor. Kesinlikle özel olarak çalışılması gerekiyor. Burada growth hacking'de çalışılabilir aynı zamanda tabii. Word of mouth, ağızdan ağza pazarlamada birinci tanıdıktan geldiği için kesinlikle çok daha etkili bir kitle var diyebilirim.
Şimdi influencer marketing'den de bahsettik. Bu yine bizim bu podcast'te çok sık konuştuğumuz konulardan bir tanesi. İyi bir eşleşme olmadığında kötü sonuçlanabilecek bir hamleye bile dönüşebiliyor influencer marketing. Sizin bu konudaki görüşleriniz neler? Neden soruyorum? Çünkü aslında tavsiyeyi konuşmuşken influencer marketing'de tavsiyenin bir basamağı aslında.
Öncelikle influencer marketing genelde branding kanalı olarak kullanılıyor. Burada sorulması gereken soru, biz marka ile birlikte bunu sales amaçlı yapabilir miyiz? Yani burada örnek veriyorum, biz Flalingo olarak odaklandığımız nokta influencer kitlesinden satış almak. Tabii bunun için çok doğru influencer seçimi yapmak gerekiyor ve burada influencer'ın da satış aşamasını desteklemesi için affiliate modeli önemsiyoruz bu noktada ve influencer'la birlikte oradaki güdülenme daha fazla oluyor diyebilirim. Burada tabii bütçe ayrılmama değil, tamamen influencer'ın promote etme isteği diyebilirim. Genel olarak bakıldığında ise influencer marketing
Webtures Talks'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Flalingo Pazarlama Müdürü Burak Can Yabuc. Burak Bey merhaba.
Merhabalar Öykü Hanım, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum.
Şimdi sizin hakkınızda internette biraz araştırma yaptığımda pazarlama hakkında paylaştığınız bir söze denk geldim. Orada diyor ki pazarlamanın temelinde doğru iletişim, doğru hedef kitle, zaman ve kanal vardır. Şimdi bugünün dijital dünyasına baktığımızda online bir dil öğrenme platformu Flalingo. Yani doğrular nedir bu platformlar için? Hangi platform nasıl bir hedef kitle olması gerekiyor?
Aslında bu cümlede 4 tane doğru var ve bu doğrulardan bir tanesi çok kritik öneme sahip. Markalar aslında bu doğrulardan bir tanesini kaçırıyor. Ben aslında burada bir futbol modeli kurdum. Bu 4 doğru açısından her birine bir mevki atadım. Örneğin doğru kitle bir kaleciyken doğru kanal, defans, doğru zaman, bir orta saha, doğru iletişim ise forvet. Burada markaların aslında kaçırdığı yer doğru iletişim, yani forvet aşaması. Doğru kitleyle başlayacak olursam, yani kaleciyle başlayacak olursam, kitle açısından bakıldığında kitlenin dijital kanallardaki genel aksiyon verileri neler? Kitlenin gain pointleri, pain pointleri, kazanç noktaları, güdülenmeleri hangi kanallarda oluyor ve bu kitleler neler? Kitlenin gelir durumu, gelir durumunun açısından ürüne ayırabileceği maksimum bütçe. Neden 20.000 TL online eğitime ücret ödüyorlar ve neden belki satın alma yolculuğuna giderken 20.000 TL ödemekten vazgeçecekler gibi. Bir futbol maçında kaleci aslında oyunu okuyan en iyi mevkidir. Burada da kitle olmadığında, yani kaleci olmadığında sürekli kalenize gelen şutlar göreceksiniz ve bunlar rakip tarafına atılan goller olacak. Doğru kanal aşaması aslında defans mevkimiz oluyor burada. Oyunu aslında sağ kanat mı, orta alandan mı yoksa sol kanattan mı gideceğini bir defans belirler genel olarak futbolda. Burada aslında hangi kanaldan kullanıcıya ulaşmalıyız, hangi kanaldan dağıtım kanallarımızı gerçekleştirmeliyiz pazarlama açısından o soruya bize cevap diyebilirim. Kitle doğru kanal açısından bakıldığında kitle belirleme aşamasında oluşturduğumuz kitle ve personeller hangi kanalda, hangi kanallarda ya da bu sorular çok önemli. Bu kanallarda doğru iletişimle, doğru kitleye, doğru zamanda ulaşsam etkili olur mu? Aslında şu anda doğru kanalı diğer üç doğruyla birlikte bir entegrasyon kurduk. Bu kanallarda data takibi yapabiliyor muyum? Bu da çok önemli bir soru. Dijital pazarlamanın geleneksel pazarlamadan ayrılan en büyük yanı zaten bugün data takibi, veriyle oynayabilme diyebilirim. Orta sahaya geldiğimizde doğru zaman bizi karşılıyor. Kitlenin ürünü tanıma aşamasından itibaren aksiyona geçme süresi ne kadar? Mesela bu çok kritik bir soru. Çünkü burada kitleye çok doğru zamanlarda oynamak gerekiyor. Orta saha açısından örnek verecek olursam pası forvete doğru zamanda aktarmak gerekiyor.
Futbolda en büyük top kayıpları aslında orta sahada oluyor diyebilirim. Bu aşamada örneğin bir marketing funnel düşünürsek orta funnel'da, middle of the funnel'da kitleyle beraber hareket ediyor muyuz? Kitlenin isteklerini karşılıyor muyuz? Yoksa tamamen kitleden uzağız. Kitle bir örnek veriyorum search engine marketing tarafındaysa biz influencer marketing çalışıyorsak o aşamada çok yanlış yerdeyiz diyebilirim. Zamanlama açısından da bu şekilde. Doğru iletişim açısından bakıldığında ise doğru iletişim aslında bir forvet. Şutu atacağımız yer pazardaki konumlanma alanımız olarak tanımlayabilirim. Yani online eğitimi pazarlıyoruz, offline eğitimi pazarlıyoruz. Bir soru işareti. Toplu katılımın olduğu bir grup ders mi pazarlıyoruz, birebir ders mi pazarlıyoruz? Bu aşamada aslında markayı çok iyi şekilde pazarda konumlamamız gerekiyor. Burada kullandığımız kreatiflerden tutun marka ismi ne kadar birçok nokta önemli. Örneğin herkes için erişilebilir fiyatlama mı yapıyoruz yoksa lüks tüketim fiyatlaması mı yapıyoruz gibi noktalar. Doğru iletişim olmadan gol atılmaz açıkçası. Yani futbolda da forvet golü atar diyebilirim.
O kadar güzel anlattınız ki gerçekten Webtures Talks Podcast'inde bir sürü bölüm yaptık. Bu konuları da çok konuştuk. Bu kadar farklı yönden anlatan hiç konuğumuz olmamıştı. O yüzden çok güzel bir başlangıç oldu. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi biraz bu tavsiye noktasını da konuşalım istiyorum. Flalingo bir online İngilizce öğrenme platformu ve genellikle dil öğrenme konusunda tavsiye çok etkili bir pazarlama yöntemi oluyor. Sizin verileriniz de bu konuda öyle söylüyor mu yani? Sosyal medyadaki mesela olumlu geri dönüşlerin satış üzerinde nasıl etkisi oluyor?
Ağızdan ağza pazarlama aslında birçok marka için önemli. Çünkü edinmek için bir maliyet üstlendiğiniz müşteri size farklı bir potansiyel müşteriyi markanıza taşıyor. Kesinlikle özel olarak çalışılması gerekiyor. Burada growth hacking'de çalışılabilir aynı zamanda tabii. Word of mouth, ağızdan ağza pazarlamada birincil tanıdıktan geldiği için kesinlikle çok daha etkili bir kitle var diyebilirim.
Şimdi influencer marketing'den de bahsettik. Bu yine bizim bu podcast'te çok sık konuştuğumuz konulardan bir tanesi. İyi bir eşleşme olmadığında kötü sonuçlanabilecek bir hamleye bile dönüşebiliyor influencer marketing. Sizin bu konudaki görüşleriniz neler? Neden soruyorum? Çünkü aslında tavsiyeyi konuşmuşken influencer marketing'de tavsiyenin bir basamağı aslında.
Öncelikle influencer marketing genelde branding kanalı olarak kullanılıyor. Burada sorulması gereken soru, biz markayla birlikte bunu sales amaçlı yapabilir miyiz? Yani burada örnek veriyorum, biz Flalingo olarak odaklandığımız nokta influencer kitlesinden satış almak. Tabii bunun için çok doğru influencer seçimi yapmak gerekiyor ve burada influencer'ın da satış aşamasını desteklemesi için affiliate modeli önemsiz bu noktada ve influencer'la birlikte oradaki güdülenme daha fazla oluyor diyebilirim. Burada tabii bütçe ayrılmama değil, tamamen influencer'ın promote etme isteği diyebilirim. Genel olarak bakıldığında ise influencer marketingde kullanıcının dikkatinin yüksek olduğu pazarlama kanalları, influencer'ın influence gücü ve influencer'ın promote etme isteği ön plana çıkıyor.
Örnek veriyorum, geçmişte bir yaptığımız influencer çalışmasında affiliate ile ilerledik. Influencer'ımız bize Türkiye'de 20.000 TL İngilizce kursu alan var mı demişti. Ben de yani aslında var ve buradan da ciddi bir affiliate komisyonu kazanacağını, kitlesinin ona uygun olduğunu söyledim. Daha sonra bize güvendi ve çalıştık. Bizden açıkçası çok ciddi bir affiliate kazancı elde etti influencer'ımız da diyebilirim.
İşte o güzel eşleşmeyi yapınca çok iyi sonuçlar ortaya çıkabiliyor. Tabii artık biz de izleyiciler, kullanıcılar sosyal medyada biraz daha bilinçlendiğimiz için burada o doğru eşleşmeyi yapmak markalar açısından daha zorlu bir görev olarak da karşımıza çıkıyor. Buradan da biraz SEO'yu konuşalım. Yani SEO'nun önemini nasıl görüyorsunuz diye soracağım ve ChatGPT geliyor tabii ki akıllara hemen. Bu noktada neleri değiştirdi, değiştirmeye devam ediyor?
Açıkçası LinkedIn'de ben biraz fazla vakit geçiren birisiyim ve genelde son zamanlarda SEO is down temalı söylemler görmeye başladım. Açıkçası Google burada tamamen kullanıcısını koruyor ve SEO is down değil bence henüz. Tabii ücretli olabilecek bir kanalı ücretsiz getirtebilen kanal elbette çok önemlidir. Evet, Google belki oradan ad revenue elde etmiyor ancak kullanıcıya da çok ciddi bir deneyim sağlıyor. Google'a baktığımızda dünyada bugün kullanıcı odaklı pazarlamanın en önemli örnek markalarından birisi. ChatGPT tarafıyla ilgili açıkçası biraz hani çekinceliyim. Çünkü content üretimi doğrudan ChatGPT ile yapılmaya başladı ve burada doğrudan copy-paste yapılmaya başladı birçok marka tarafından veya content creator tarafından. Bu yarar değil zarar sağlayacaktır. Örnek veriyorum, futbol örneğimize dönecek olursak ChatGPT burada doğru iletişimi sakatlayan, aslında forveti sakatlayan oyuncu olarak değil, forvete asist yapan bir oyuncu olarak kullanmalıyız diye düşünüyorum. Ve tamamen otomasyonu bırakırsak sakatlayan oyuncu olarak kalacaktır diyebilirim.
Evet, yani o otomasyonu bir yardımcı eleman olarak kullanıp üzerine kendi yaratıcılığımızı katmamız aslında daha değer ortaya çıkaracaktır. Bunlarla ilgili de herhalde önümüzdeki süreçlerde giderek bilinçleneceğiz. Daha çok kullanmaya da alıştıkça tabii ki sektör de bu şekilde şekillenecek. Şimdi dijital pazarlamada biraz böyle markalar ve rakipler üzerine konuşalım istiyorum. Çünkü bir dijital pazarlama stratejisinde bir marka rakiplerinden nasıl ayrılır, öne çıktığı yönlerini nasıl tanıtır, biraz bunları konuşalım mı?
Elbette. Öncelikle ayrıldığı noktalar, ayrıştırıcı elementler de geleceğim. Burada kesinlikle ayrıştırıcı elementler çok net bir şekilde seçilmeli. Örneğin ben fiyat rekabeti mi etmek istiyorum, ürün rekabeti mi etmek istiyorum ya da ben kullanıcıya veya müşteriye ürünü kullandırdığımda ona statü kazandırmak mı istiyorum? Veya görsel, hikaye, müşteri destekleriyle mi bunu sağlamak istiyorum? Burada elbette güçlü yönle öne çıkmak çok önemli kullanıcı açısından, marka açısından. Zayıf yönleri de zamanla kapatmaya çalışmak önemli diyebilirim. Burada örnek veriyorum, fiyat rekabeti açısından rekabet avantajımız eldeyse belki ürün olarak daha kalitesiz olabiliriz. Bu tamamen pazarda konumlanmak istediğimiz yerle alakalı, yani doğru iletişim kısmıyla, forvet alanıyla alakalı diyebilirim.
Burada kaçırılan bir nokta var. Satış ekibiyle koordineli de çalışılması gereken bir yer burası. Satış ekibi de bu ayrıştırıcı yönleri çok iyi tanımalı ve bilmeli. Açıkçası Flalingo'da işe başladığım ilk hafta bir rakip analizi yapmak için kayıt olmuştum bir rakibimizin web sitesine ve pazarda gerçekten çok hacimli olan yurt dışı menşeli bir marka bu. Orada arasındaki rekabetten ötürü farklı bir marka örnek gösterdim ve burada kullanıcı gibi açıkçası rol yaptım diyebilirim. Sizin markanızın değer önerisi nedir dediğimde karşıdaki satış personeli bana aramızda dağlar kadar fark var diye bir cümle kurdu. Açıkçası doğru bir satış tekniği değil bu ve muhtemelen orada satışla pazarlama arasında bağlantı eksik kurulmuş diyebilirim. Çünkü oradaki satış personeli benim yaptığım o bir marka aramasıyla gittim. O marka aramasını CRM'de gördüğü için aslında doğrudan markayla ilgili olduğumu anlaması gerekiyordu diyebilirim.
Burada yine bizim podcastlerde zaman zaman dile getirdiğimiz konulardan bir tanesine bağlamış olduk. Satış ve pazarlamayı biz hep aynı birimlerde görüyoruz. Halbuki bunların artık ayrılması ve birbiriyle daha farklı bir düzende çalışmasının dijitalleşmeyle beraber gerektiği üzerine sohbet ediyoruz. Şimdi sizin bu örneğiniz de bana onu hatırlattı.
Açıkçası dediğim gibi geçmişte evet satış pazarlama aynı departman içerisinde yer alıyordu. Ancak zamanla ayrıldı bunlar. Satış kısmı sadece bir süreci içerirken pazarlama kısmı aslında growth hacking'in, growth marketing girmesiyle birlikte kullanıcının aslında hani bir video vardır belki denk gelmişsinizdir, pazarlama sokakta başlar diye. Bu evet fiziksel markalar için bu şekilde ama mesela biz Flalingo olarak offline'ı kullanmıyoruz. Aslında kullanıcının İngilizce kursu aramak istemesiyle başlıyor burada pazarlama ve ürünü satın almasından sonra da devam ediyor. Orada çünkü retention ve arkasından gelen ağızdan ağza pazarlama aşamaları var. Kritik aşamalar diyebilirim.
Tabii burada kampanyalarda satışa götüren süreçte çok çok etkili oluyor. Kampanya geri dönüşlerinden de biraz bahsedelim isterim. Ve bu kampanyaları duyurmak için kullanıp en çok geri dönüşü aldığınız platformlar hangileri oluyor?
Açıkçası kampanya tarafında tutundurma bizim için önemli. Platform olarak mail marketing, sosyal medya ve display marketing sayabilirim. Örnek veriyorum mail marketing açısından doğru iletişim aşamasına geleceğim yine forward tarafına. Burada kullanıcıyla birlikte hareket etmek önemli. Örnek veriyorum bizim şu an add to cart'ımız 1300-1400 TL'den başlıyor ve 100.000 TL'lere kadar çıkıyor. Tabii kullanıcı bu kadar yüksek bir add to cart sepeti giderken 20-25 gün belki 30 gün düşünme süreleri oluyor. Burada mail marketing tarafında kullanıcıyla iletişim tutundurma halindeyiz. Sosyal medya kanalları tabii orada önemli oluyor. Kullanıcı çünkü o 25 günlük, 30 günlük süreç içerisinde sosyal medya kanallarını ve hesaplarına gelip takip etmeye başlıyor.